Merhabalar arkadaşlar. Ben Ecem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir içerikle karşınızdayım. Ee, bugünkü konumuz tabii ki bu yanımda duran kitaplar. Malum yaz geldi, sınavlar bitiyor, finaller bitiyor, üniversite sınavları bitiyor. Siz de kendimi geliştirmek istiyorum ya da kütüphaneme bir kitap daha eklemek istiyorum ya da e, okuma alışkanlığım yok, beni sürükleyecek bir kitap arıyorum diyenlerdenseniz bu video tam size göre bir video. Şimdi bu kitaplarda ben nelerden bahsedeceğim? En beğendiklerimi, popüler kitapları, daha sonra e, neler okuyabileceğimizi, Nobel'li bir kitap var, Nobel ödülü olan bir kitap var. Onu beğenip beğenmediğimi, yorumlarımdan da bahsedeceğim sizin için. Bu kitaplar, bu gördüğünüz kitaplar benim pandemi boyunca, yani bir yıl boyunca okuduğum kitaplar. Sizle de birkaç tanesini paylaşmak istedim açıkçası. Umarım keyifle izlediğiniz ve yararlanabildiğiniz bir video olur. Şimdi kitaplarımı tanıtmam gerekirse, kitaplarımı tanıtmaya başlamam gerekirse ben iki tane kitaptan başlamak istiyorum. Hemen buluyorum diğerinde. Şu. Doğal bir video olsun istediğim için buradan seçerek yapacağım. Sırayla gideceğiz ya da. Tabii ki ilk önceliği bu kitaplara vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şurada ışık vuruyorum ama şöyle gösterirsem görürsünüz. Gazi ve Latife. Bu da iki aşk arasında Atatürk. Latife ve Fikriye. E, hangisini daha çok beğendiniz derseniz aslında e, ikisi de bayağı benzer şeyler anlatıyor. Hatta cümlesi cümlesine aynı olan cümleleri var. Ama ben seviyorum bu tür e, kitapları okumayı. Atatürk'ün hayatıyla ilgili, özel hayatı da dahil. Bu tür kitapları okumayı seviyorum. Bir solukta bitebilecek kitaplar. E, biri iki yüz yetmiş beş sayfa. Biri yüz doksan üç sayfa. Ama şu şekilde, yani hani e, valla güneş de vuruyor ama umarım görüyorsunuzdur. Bu şekilde resimli olarak bu kitap. Bu kitapta ise çok fazla resim yok ve yazıları böyle biraz daha küçük. Yani umarım gözüküyordur, tam güneşte e, vuruyor ama hangisini tercih edelim derseniz e, bu biraz daha akıcı resim olduğu için daha kolay bitiyor. Ama bu o dönemin olaylarını bir tık daha fazla anlatmış. Sadece özel hayattan ziyade o dönemde yaşanan sorunlardan, yapılan inkılaplardan da bahsetmiş. Bu biraz daha böyle yüzeysel geçmiş diyebilirim. İkisinden birini öner derseniz bunu öneriyorum. Bu bir tık daha güzel ama uzun, ben biraz daha kısa bir şey arıyorum diyorsanız bu da yeterli gelir.
Şimdi ilk olarak bunlarla başladık. Bunları kenara koyuyorum. Ve geliyorum. Burada kalın bir kitabım var. Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi. Bu kitabın Nobel ödülü var. Burada var gördüğünüz gibi. İçinde, içinden bir tane Masumiyet Müzesi'nin şeyi çıkıyor bu arada. Giriş bileti çıkıyor. Bu da güzel. Birer kez gezebiliyorsunuz. Bu kitap çok güzel başladı gerçekten. İlk iki yüz sayfasına kadar ben o kadar böyle e, mutlu ilerledim ki, ya severek ilerledim ki. Ama iki yüzden sonra bu kitap beş yüz küsur sayfa beni aşırı sıktı. Yani bilmiyorum, bu kadar e, sıkan bir kitap beni olmamıştı yani şunların arasında. E, çok fazla betimlemeler var e, ve anlattığı yeri tekrar tekrar anlatıyor. Bu beni biraz sıktı ama e, kitaplığımda, kütüphanemde Nobel ödüllü bir kitap olsun istediğim için aldım. Bu şekilde. Şuradan gözüküyor. Burada e, kendi resmi var. Böyle bir kitap. Farklı e, dış dizaynı olanları da var ama içeriği aynı bu arada. Böyle güzel bir kitap dediğim gibi ama e, sonu pek mutlu bitmiyor. Buradan spoiler vermem gerekirse. Beni çok sıktı üç yüz sayfası. Yani e, bir bayağı bir yoruldum yani bunu bitireyim derken. Çok çaba gösterdim. Hadi bitir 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 diye. Benim gibi Nobel ödüllü bir kitap bulunsun kütüphanemde diyorsanız buna bir bakabilirsiniz. Dediğim gibi ilk iki yüz sayfası çok güzel ama sonrası pek sarmıyor. Yani çok fazla aynı şeyi anlatması beni bir tık sıktı. Bu arada ben bu pandemi döneminde, evde kaldığım dönemde bir yıl boyunca hep şeye dikkat ettim. Türk yazarları okumaya. Daha önceki okuduğum kitaplarda pek Türk yazar yoktu. Yazarlara böyle bir şans tanımak istedim. Sevecek miyim diye. Sevdim de bu arada. Bundan sonra da tercihlerimde daha çok Türk yazarları bulunduracağım. Bence e, beni sürüklesin istiyorsanız, alışkanlık kazanmak istiyorum diyorsanız şeyle başlayabilirsiniz. Zülfü Livaneli ile. Gerçekten kitaplarını çok beğendim. Burada Sona da var. Gördüğünüz gibi gayet böyle ince bir kitap. Bakayım kaç sayfaymış. yüz seksen üç sayfa ama bir solukta bitiyor. Güzel de bir dili var, akıcı bir dili var. Yani beni sıkmadı. Yani bir günde bitirebilecek bir kitap. Bir iki günde maksimum. Bunu önerebilirim. Hem kısa. Yani hani e, seyahate çıkıyorsunuz, ne bileyim tatile gidiyorsunuz yolda okumak için. Ya da böyle e, hemen bir günde bitsin diyorsanız bu kitapla başlayabilirsiniz. Bu kitabı alabilirsiniz. Bu kitabı öneririm yani gözüm kapalı.
Bunu bıraktım. Daha sonra Livaneli'nin, bu birazcık tanıdık, bunu duymuşsunuzdur. Kardeşimin Hikayesi var. Bunu da çok okumak istiyordum. Bu da bir günde bitti açıkçası. Yani çok az bir kısmı kaldı. İkinci güne bitirdim ama zorlasam birinci gün bir günde biterdi. Bu da üç yüz sayfa falan. Ama sonu gerçekten böyle e, tahmin edebileceğiniz şekilde bitmiyor. Ben çok severim yani böyle bir dizi izlediğimde, bir kitaba başladığımda mutlaka ilk önce sonunu getiririm. Sonunu okumam ama hayal gücüm <laughs> onu mutlaka tamamlar. Başını oku-, okuduğumdan itibaren ya da bir bölüm izlediğim zaman. Bunu da açıkçası tahmin edemedim. Tahmin ettiğim zaman beni birazcık böyle hayal kırıklığına uğratıyor. Bu kitabı o yüzden gerçekten önerebilirim. Sonu e, tahmin edebileceğiniz bir şekilde bitmiyor. Bunu sevdim. Bunu mutlaka okuyun. Yani Livaneli'den başlayabilirsiniz. Hatta Livaneli'nin bütün kitaplarını e, önerebilirim. Şu an ben e, sanırım dizisi de var bu kitabın. Okuduğum kitabın Livaneli'nin Konstantiniye Oteli. O da güzel gidiyor. Onu bitirmedim. O yüzden onu bitirmediğim için buraya koymadım. Ama şu an onu okuyorum. Daha sonra tabii ki okumadıysanız eğer bunu önerebilirim. <laughs> Güneşe tutuyorum hep, bu burası daha kolay geliyor galiba. Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna kitabı. Bu da çok güzel. Yani bir günde bitebilecek bir kitap. İncecik bir kitap. Güzel yani ben e, bu da beni bayağı sürükledi. Öyle e, yazıları da çok küçük değil. Güzel bir kitap. Yani bunu da okumanızı öneririm. Eğer okumadıysanız hala bence kitaplığınızda olması gereken bir kitap olarak değerlendirebiliriz. Sonra popüler kültürden bir kitapla geldim. Camdaki Kız, Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitaplarından. E, dizisi yayınlanıyor, okumak istemiyorum e, diyenleriniz olabilir. Ama e, dizisiyle birebir aynı değil. Mesela dizisindeki e, Sedat'ın ablası Selen yok mesela. O Suat olması lazım. Bu şekilde Muzaffer vesaire onlar aynı ama yani daha sonra şey yok mesela, Tako karakteri yok. Ee, başka yani bir tık daha farklı açıkçası. Tabii ben diz, dizisini daha çok beğendim. Böyle daha çok sürüklüyor. Ama kitabı da güzel yani. Bence bu da okunabilir. Ve sadece Camdaki Kızı anlatmıyor. Farklı kişiler de var kitapta. Doğduğun Ev Kaderindir de bu kitapta. Güzel yani. Bu da insanı sürüklüyor. Birkaç günde bitebilecek bir kitap. Kaç sayfaymış? üç yüz elli sayfaymış arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz. Ve e, Camdaki Kız'dan yani Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitaplarından başlamışken bir kitabım daha var.
Burada Günahın Üç Rengi bu da. Bu kitabı daha çok beğendim açıkçası Camdaki Kız'a göre. Bu beni daha çok sürükledi. Ee, bu da üç yüz, iki yüz seksen sayfa, üç yüz sayfa değil. Bu daha güzel, daha çok e, insanların biraz daha cinsel kimliklerini anlatan bir kitap. E, yani böyle süre gelen, nesillerdir süre gelen bazı e, yanlışlardan bahsediyor. Yani ben beğendim bir kitap oldu. Camdaki Kızsa bunu bir tık daha güzel. Bunu da önerebilirim. Bu da hemen e, bitebilecek bir kitap diyebilirim. Daha sonra e, şimdi birazcık benzer kitaplarla geleceğim. Biri İclal Aydın'ın kitabı. Biliyorsunuz İclal Aydın oyuncu aslında. Bunu o yüzden aldım. Gerçekten oyunculuğunu beğeniyorum. Dedim yazarlığını da bir bakayım, e, beğenecek miyim? Dili çok güzel gidiyor açıkçası. Yani hani beni çok sıkmadı. Sıkan bir kitap olmadı. Güzel ilerledi, okunabilir. Sonu da öyle çok e, bildiğimiz gibi bitmiyor. Bu da böyle birazcık şaşırtabilir, hüzünlendirebilir daha doğrusu sizi. Şimdi birazcık benzer bu Üç Kız Kardeş bunun ismi. Bu da Havva'nın Üç Kızı adlı bir kitap. Bu kitabı da beğendim ama gerçekten beni sonu hüsrana uğrattı diyebilirim. Yani sonunun böyle bitmesini istemedim. Yani çok böyle anlamsız bitti gibi geldi. Eksik kaldı gibi geldi. Belki serinin bir kitabı daha olsa, yani var mı bilmiyorum ama tek kitap diyebiliyorum. Sonu biraz eksik kaldı. Bana bu ikisi biraz benzer geldi açıkçası arkadaşlar. Ama ben e, bu kitabı daha çok beğendim açıkçası. Beni daha çok sürükledi. Sonu daha güzel bitti. Bu kitabın da sürükleyici olduğunu söyleyebilirim. Ama şöyle ki sonu gerçekten bilmiyorum yani bana çok eksik kalmış gibi geldi. O yüzden böyle e, üç kızla ilgili bir kitap okuyacaksanız yani e, bunu önerebilirim. Açıkçası bunu daha çok beğendim. Şimdi gelelim sıradaki başka bir kitabımıza. Ben genellikle böyle kitap alışverişlerimi yaparken bir tane böyle komik bir kitap, böyle birazcık beni eğlendirecek bir kitap, bir tane e, polisiye tarzda bir kitap, bir tane böyle duygusal kitap, bir tane de böyle tarih, Atatürk olabilir vesaire böyle kitaplar seçmeye özen gösteriyorum. Burada Meral Kır'ın bir kitabı var. Daha önce adını duymamıştım. O yüzden de böyle şans vermek istedim nasıl diye. Yani güzel ama ben sonunu tahmin ettim açıkçası. Daha sonra e, aşk yaşayan iki karakter var. Onları falan tahmin edebiliyorsunuz. Sonra e, aha bunlar da böyle bir sorun çıkacak ilişkilerinde, bir sıkıntı çıkacak diyebiliyorsunuz. Yani tahmin edilebilir bir kitap. Ama e, cinayet örgüsü açısından güzel bir kitap. Yani onu güzel kurgulanmış, o güzel kurgulanmış diyebilirim.
Yani buna on üzerinden bir puan vermem gerekirse altı buçuktan yedi veririm. Bunu da dört günde falan bitirdim. Ama bu birazcık uzun bir kitap. dört yüz otuz sayfaymış. Okunabilir eğer ilginizi çekiyorsa. Tabii birazcık nasıl söyleyeyim, Türk dizileri tadında. Birazcık kaliteli, kaliteli diyebilirim ama böyle birazcık da Wattpad hikayeleri tarzında bir kitap. Şans verilebilir. Daha sonra gözüme de bayağı böyle güneş geldi ama şu tarafa geçeyim. Başka bir kitapla devam etmem gerekirse böyle e, İbo Show'u takip ediyorsanız ben de reklamlarını gördüm. Çok izlemiyorum ama Hakan Mengüç geldi oraya. Şöyle bir adam, yarısı gözüküyor ama güzel bir kitap bu da. Hiçbir karşılaşma tesadüf değildir gibisinden bir kitap. Ben böyle biraz daha bunu alırken dedim böyle vıcık vıcık aşk hikayesi çıkmaz umarım diyerek almıştım. Ama çok daha farklı bir genç kadınla Sufi birinin, umarım doğru telaffuz ediyorumdur, onun hikayesini anlatıyor. Yani e, güzel bir kitap açıkçası. Arkasından da dedim acaba yanlış bir şey söylüyor muyum diye arkasında şöyle bir taradım iki dakika. Doğru, çünkü bunu okuyalı biraz oldu açıkçası. Ama bu kitap da çok güzel. Yani bir günde bitiriyor. Bunu da söyleyebilirim. Böyle e, arada güzel sözler de var. Böyle Mevlana'nın sözleri vesaire. Böyle bir sayfada güzel e, bulduğu cümlelere de yer vermiş. Bu kitap da güzel. Güzel bir hikaye olmuş açıkçası. Yani kendini böyle Allah yoluna adayan bir insanın hikayesi. E, koşulsuz bir şekilde teslim olmayı anlatıyor. Hakan bir yola çıkıyor ve bu e, yolda başına neler gelecek, neler yaşayacak bilmeden tamamen e, Allah'a güvenerek, yaratıcıya güvenerek bu yola çıkıyor. Bu da güzel bir kitap. Buna da önerebilirim. Buna da bakabilirsiniz. Yani farklı bir tarz oldu benim için. Daha önce böyle bir kitap okumamıştım. Size de önerebilirim. Ve bunlar bizim böyle birazcık da lise dönemimizde çok okunan kitaplardı. O zamanlar arkadaşlarım hep okumuştu. Ben bunları hiç okumamıştım, bu, bu kitapları. Bunun iki tanesini aldım şu şekilde. Bin Muhteşem Güneş ve Uçurtma Avcısı. Ben bunu çok beğendim açıkçası, Bin Muhteşem Güneş'i. İkisi arasında bir tercih yapmam gerekirse bunu seçerim. Ama bu da çok güzel bir kitap. Yani beni gerçekten birazcık duygulandırdı diyebilirim. O açıdan size böyle birazcık duygusal kitaplar okumak istiyorsanız bu ikisini önerebilirim. Bunlar da hemen bitiyor. Böyle kalın gibi duruyor ama böyle cep boy tarzı olduğu için bunlar da hemen bitebilecek kitaplar. Dediğim gibi zaten böyle sarıyor ikisi de.
E, bu serinin bir kitabı daha olması lazım. Ve Dağlar Yankılandı mı öyle bir şey. Ama ben e, ikisini okuduğum için artık onu okumayacağım. Çünkü birazcık beni üzüyor. <laughs> Yüreğimi dağılıyor gerçekten. O yüzden iki tane böyle e, kitap yeter diyorum. Bunları da koyuyorum. Ve son bir kitabım kaldı. Ben açıkçası şöyle bir kitap göstereyim. İskender Pala'nın kitabı. Bu kitabı da beğendim ama bana birazcık dili basit geldi açıkçası. Sırf böyle İskender Pala'yı okumak için okudum. Daha önce kitaplarına bakmadığım için. Birazcık böyle Atiye'yi izliyorsanız eğer, Netflix'teki diziyi izliyorsanız eğer, belki onunla böyle bağ kurabilirsiniz. O diziyi izledikten sonra aldım. Birazcık daha böyle taşlar yerine otursun diye. Güzel ilk insanlıktan bahsediyor. Göbekli Tepe'nin öneminden bahsediyor. İşte e, bu, bu tarz bir kitap. Gayet güzel. İyi ve kötünün ayrımından bahsediyor da diyebilirim. Bunda bayağı oldu okuyalı. Böyle hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Bunu da önerebilirim. Bu da güzel. Bence dediğim gibi Atiye izleyicisiyseniz eğer okuyabilirsiniz. Bu bakayım kitaplığımda birkaç kitabım daha var ama ben çok da böyle uzun bir video olsun istemediğim için bunları önermek istiyorum. Dediğim gibi o Noel ödüllü kitap belki siz de isteyebilirsiniz. Kitaplığımda bulunsun, kütüphanemde olsun diyebilirsiniz. Dediğim gibi çok güzel bir öykü gerçekten. Ama böyle o, o öykünün bir yüz sayfasını çıkarıp atsak, hatta iki yüz sayfasını çıkarıp atsak pek bir şey değişmezdi. Çünkü sürekli aynı betimlemeler kullanıldığı için. Ama bence bir kitaplıkta olmalı diye düşünüyorum. Bu şekilde birazcık böyle ışıkta kayboluyor, karanlıkta kalmaya başladım. O yüzden videomu burada bitirmek istiyorum. Umarım kendinizce güzel, beğendiğiniz kitaplar çıkmıştır. Böyle detaylı bir inceleme isterseniz yorumlarda belirtin. Ya da daha fazla detay istediğiniz kitaplar olursa onları da detayda yorumlarda belirtin. Detaylarını sizle paylaşmaktan zevk alırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.